Polden başladı. İlk virajda liderliği aldı. Pitlere kadar yaklaşık beş saniye fark açtı. Arkadaki rakibinin ne yaptığına baktıktan sonra pite girdi. Yarışın sonlarına doğru farkı iyice açtı ve rahat rahat bir galibiyete ulaştı. Bu arada en büyük rakibi de galibiyetten ümidini kestiği için sonlara doğru en hızlı tur için bir pit stop yaptı. Çok tanıdık bir senaryo değil mi? Böyle bir senaryoyu onlarca kez turbo hibrit çağında Lewis Hamilton için izledik, anlattık ve gördük. Ama bu kez bu senaryoyu Max Verstappen uyguladı. Verstappen Red Bull Ring'de üçüncü kez takımına zaferi getirdi. Biz de bu hafta MediaMarkt sponsorluğunda sizler için Styrian Grand Prix'sini birlikte inceliyoruz. Red Bull Ring'deki Styrian Grand Prix hafta sonu bizim için çok keyifli bir haberle başladı ve bir üç Ekim tarihlerinde Singapur'un yerine Türkiye Grand Prix'sinin yeniden Formula bir takvimine eklendiğini öğrendik. Böylece ülke olarak sonbahar aylarında Formula bire dokuzuncu kez ev sahipliği yapacağız. Intercity İstanbul Park'ta müthiş bir heyecan muhtemelen yine bizi bekliyor olacak. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda Türkiye Grand Prix'sine doğru tabii ki bir takım özel programlarla sizlerin karşısında olacağız. Fransa'daki zaferin ardından Red Bull takımının kendi evinde Red Bull Ring'de bu momentumu koruyup koruyamayacağı büyük bir merak konusuydu. Çünkü burası oldukça farklı bir pist. Çok uzun düzlükleri var. Çok az sayıda gerçek viraj var. Aslında kağıt üzerinde Red Bull'a uyabilecek gibi gözüküyordu bu seneki Red Bull Honda'nın performansını göz önüne aldığımızda. Tabii Red Bull'un güncellemelere devam etmesiyle birlikte otomobilin hız anlamında her geçen hafta biraz daha da iyiye gittiğini görüyoruz. Neticede Max Verstappen sıralama turlarında çeyrek saniye yakın bir farkla e, pole pozisyonunu aldı Lewis Hamilton'ın önünde. Hamilton diyorum aslında Bottas ikinci sıradaydı ama Bottas senenin en gülünç cezalarından birisini aldı. Cuma günkü antrenmanda e, farklı bir kalkış, ikinci viteste pitten kalkmayı denerken spin attı pit yolunda ve üç sıra gridde geriye düşme cezası aldı. McLaren de hemen tabii e, garajın önünde olan bu durumu Michael Masi'ye şikayet ettiğini telsizden sonraki bölümde görmüştük. Özetle Verstappen kendi evindeki, Red Bull'un kendi evindeki yarışa pole'den başlama hakkını e, aldı. Bottas üç sıra geriye düşünce e, Lando Norris ve Sergio Perez ikinci çizgide üç ve dördüncü sıraya çıkmış oldular. Norris bir kez daha geri kalanların en iyisi olmayı başardı. Red Bull ve Mercedes olmayan en hızlı otomobili Norris kullanıyordu. Gasly yine sekiz yarışta altıncı kez ilk altıya girdi sıralama turlarına baktığımızda. Charles Leclerc ilk ondaydı. Tsunoda aslında sekizinci sırada kendisine bir yer buldu ama Bottas engellediği için üç sıra geriye düşme cezası alacaktı Japon pilot. Bu arada Stroll ve Alonso takımların tek temsilcisi olarak Q üçe kaldılar. George Russell şahane bir sıralama turu daha geçirdi. sekizde sekiz Q ikiye ulaştı ve sadece binde sekiz saniyeyle son bölüme kalamadı. Tabi serbest lastik seçimine sahip olmasıyla Russell'ın bu yarışta büyük avantaja sahip olacağını herkes düşünüyordu. Özetle biz sıralama turlarında e, dördüncü kez Verstappen ve Hamilton'ı yan yana start almak üzere e, izlerken Vettel, Sainz, Ricciardo, Ocon ve Raikkonen gibi isimlerin takım arkadaşlarının ciddi farklarla gerisinde kalarak hayal kırıklığı yaşadıkları bir cumartesi gününü takip ettik. Verstappen, Hamilton ve Bottas'ın orta hamurda Q ikiyi geçmesi yarışa da bu lastikle başlamaları anlamına geliyordu. Böylece stratejik anlamda aslında e, bu üç pilot oldukça uzun bir ilk bölüm atma şansını yakaladılar. Sergio Perez ise sıralama turlarında e, yine e, beklenen hıza ulaşamadığı için Red Bull onu yumuşak lastikle e, Q ikide piste gönderdi. Bir bakıma da Red Bull aslında stratejiyi ikiye bölmüş oldu. E, Verstappen yarışı orta hamurla başlarken e, Perez de yumuşak lastikle başlayacaktı. Hafta sonu boyunca dönem dönem yağmur tahminleri geldi ama bu tahminler tutmadı açıkçası. Ee, yarış kuru zeminde yapıldı. Startta Verstappen gayet iyi bir kalkışla Hamilton'ın direkt önüne yerleşti ve liderliğini korudu. Hamilton ilk virajda bir hafif arkadan kayma yaşadı ve daha fazla rakibini zorlayamadı. Norris ilk virajda dışarıya çıktıktan sonra Perez'e geçildi ama turun devam eden kısmında yerini geri aldı. Üçüncü sıradaki yerini geri almış oldu McLaren pilotu. Tabii Leclerc ve Gasly aslında yarışın olaylarını başlatan isimler oldular. İlk virajın çıkışında ufak bir temasları vardı. Leclerc dışarıya taştı. Piste geri dönerken de temas ettiği Pierre Gasly'nin arka lastiğini, sol arka lastiğini patlatırken kendisinin de kanadının sağ ön tarafını kırmış oldu. Tabii Gasly patlak lastikle frenleme noktasına geldiğinde hem Giovinazzi'ye hem de devamında Latifi'ye temas ettiği bir olayı da e, başlatmış oldu. E, Leclerc bu olayla kırık kanatlı ilk turun sonunda pite girdi ve e, on dokuzuncu sıraya düşerken Gasly daha yarışın başında çok iyi bir sıralama turunun ardından havlu atmış oldu. Ricciardo karambollerden de faydalandı ve ilk turda on üçüncü sıradan dokuzuncu sıraya kadar çıktı. Stroll ile Alonso'nun çekişmesi ilk tur boyunca sürdü ve e, Stroll de ilk turu altıncı bitirdi, dokuzuncu başladığını düşünürsek gayet karlı bir ilk tur oldu. İlk turlarda pilotlar birbirlerini yakından takip ettiler ve çoğunlukla hani pite kadar lastik ömrünü uzatabilecek performansı yakalamaya çalıştılar. Bu arada Ricciardo yedinci turda güç ünitesinde geçici bir sorun yaşadı. beş saniye kaybedince bir anda yarışa başladığı yere geri düşmüş oldu. dört sıra birden e, kaybetti. Verstappen geçtiğimiz yıllarda Hamilton'ın çokça yaptığı gibi yavaş yavaş farkı açtı. Önce bir saniye ilk turlardan bir buçuk, iki saniye, üç saniye yaklaştırdı. onuncu tur civarında farkı. Bu arada Perez Norris'i geçemeyince aynı şekilde Bottas da Perez'in ardındayken e, iki büyük takımın ikinci pilotları öndeki ikiliden Verstappen ve Hamilton'dan kopmuş oldular. Galibiyet mücadelesinden çok erken koptu bu bağlamda hem e, Perez hem de e, Bottas. Nitekim onuncu turda Perez Norris'i geçtiği anda öndeki Hamilton'la on saniye fark açılmıştı bile. Lando Norris yarıştan önce rakiplerini iyi seçeceğini söylemişti. Ee, hani kendi yarışını koşmak üzere e, belli bir süre lastiklerini koruyacak e, performansla önde gitti ama sonrasında Perez ve Bottas'a çok fazla zorluk çıkarmadı. Çünkü onun asıl hedefi tabii beşinciliği almaktı buradaki yarışa baktığımızda. Sorunsuz bir e, yarışı göz önüne aldığımızda ve e, Bottas da on birinci turda Norris'i böylece geçmiş oldu. Bu arada gerilerden Charles Leclerc'in yükselişi başladı. Sert lastikle Ferrari pilotu E, gayet aslında hızlı bir performans ortaya koymaya başladı. E, Fransa'da büyük hayal kırıklığı yaşamıştı Ferrari ama burada yarıştaki e, lastiklerin, özellikle ön lastiklerin ufalanma ve aşınma sorununu giderdiklerini e, gördük bir bakıma. Bu arada George Russell, e, Williams'ta biliyorsunuz bir türlü puanla <laughs> buluşamadı. E, gayet iyi götürüyordu yarışı. E, sekizinci sırada yarışı sürdürdük. Orta hamurla devam ediyordu. Yani uzun bir ilk bölüm atma şansı da vardı. Ama on sekizinci turda telsizden dayanıklılık sorunlarından dolayı iki pite döneceklerini e, duyduk Williams takımının. Burada tabii e, güç ünitesindeki pnömatik sistem e, aslında e, sübapları geleneksel yaylı sistem yerine e, hani hava basıncıyla kontrol eden bir sistem diye çok basitçe e, anlatabiliriz. E, bu çok yüksek devirden dolayı açılıp e, kapanma e, sayısı tabii çok fazla oluyor e, sübapların. Dolayısıyla Formula bir motorları bu şekilde bir sistemle çalışıyor. Burada da bir basınç kaybı olduğu anda aslında siz motordan önce e, istediğiniz gücü alamıyorsunuz ve bir süre sonra da motor iflas ediyor açıkçası e, devam ederseniz. Dolayısıyla e, Williams aslında pitte o kaçak e, havanın e, yerine e, yenisini koymaya çalışacaktı. Yani hava basıncını yeniden tamamlamaya çalışacaktı. E, bu mesajın ardından yaşanan pit stopta bunu gördük. Leclerc Ocon'u geride bıraktı yirmi beşinci turda ki Esteban Ocon gerçekten kontrat imzaladıktan sonra çok kötü bir dönem geçiriyor. E, şaşırtıcı şekilde. Hamilton da e, bu turda pist dışına taşarak dördüncü virajda ciddi bir zaman kaybetti. Ne kadar zorladığını bir bakıma göstermiş oldu. yirmi altıncı turda Valtteri Bottas erken e, pit stop e, yapacak mı yapmayacak mı Perez'e karşı diye aslında pit hazırlıkları başlamışken e, Perez önce pite geldi. bir nokta sekiz saniye vardı bu iki pilotun arasında. Fakat Perez'in piti yavaş kaldı. Red Bull genelde biliyorsunuz hızlı pit stoplar yapıyor. Bu seneki en hızlı on pit stopun altısı Red Bull kampından geldi. Ama burada sol arka lastikte gecikme oldu ve dört nokta sekiz saniye gibi bir pit zamanı ortaya çıktı. Bir tur sonra Bottas da tam tersine iyi bir pit yapınca iki nokta iki saniye ile Mercedes pilotu Perez'i pitte geçmiş oldu. E, pit yolunun çıkışında. Russell pite geldi bir tur sonra ama on sekiz saniye süren pitte zaten puan alma şansını kaybetmişti. Bahsettiğim basıncı e, yeniden e, sağlamaya çalıştı Williams takımı. Fakat ilerleyen turlarda Russell yarışa veda edecekti.
beş buçuk saniye önde fark vardı Verstappen'le Hamilton arasında ve e, Hamilton önce pite geldi. Arkadaki e, Perez'le Bottas'ın pitlerini takip eden. Verstappen de Hamilton'dan bir tur sonra pite geldi. Geçtiğimiz yıllarda Hamilton'un çokça yaptığı gibi rakibinin ne yaptığını gördükten sonra bir tur sonra cevap verdi. Ara zaten oldukça açıktı. Hamilton erken pitle Verstappen'in geçme şansı normalde yoktu. E, Norris de Verstappen'den iki tur sonra pite geldi. Bu arada gerilerden yükselmeye devam eden, orta hamurla yarışa başlamış olan Carlos Sainz Junior beşinci sıraya kadar çıktı. E, Leclerc bir iki tur sonra yarıştaki ikinci pitini yaptı. İki Ferrari de hızlıydı gerçekten Avusturya'da. Ve e, birkaç tur sonra kırkıncı tura doğru Russell'ın kaldığını gördük. Gerçekten hayal kırıklığı devam etti. Williams'ın en büyük puan alma şansıydı bu belki de. Gerçekten performansla ilk onda gidiyorlardı. Kimsenin kalmasına E, gerek duymadan ama e, bu kez de güç ünitesi sorunu Russell'ın puan almasını engelledi. Ben de bir an önce Russell'ın puan almasını istiyorum biliyorsunuz. E, üstündeki o laneti kırması e, gerçekten beni de rahatlatacak bir bakıma. E, ki Russell açısından baktığımızda iki bin on dokuzda Almanya'da e, spin atarak aslında e, Kubica'ya puan gitmiş oldu. O puan alabilirdi hakikaten. Imola'da e, güvenlik aracı ardında geçen sene kaza yaptı. Hatırlayacaksın, ilk ondaydı. Sahir'de kazanabilirdi. Mercedes'in e, kabus gibi bir yarışına denk geldi. İlk defa çıktığı Mercedes'le yarışta zafere bile gidebilirdi belki de George Russell. Bu sene Imola'da ilk ondayken kaza yaptı ve burada da mekanik sorunla belki de yedinci olabileceği bir yarışta veda etmiş oldu İngiliz pilot. Carlos Sainz kırkıncı turda pite geldi. Ee, bu arada Charles Leclerc agresif geçişlerini sürdürdü. Gasly'nin ardından Raikkonen'e de temas etti. Onun da kanadının bir kısmını tıraşlamış oldu. Ee, Raikkonen de kızdırdı gerçekten de ama özellikle dördüncü viraj adeta bir av sahası haline geldi Charles Leclerc için. Dışarıdan çok güzel geçişlerini e, gördük. Ricciardo da geç pite geldi ama zaten o yarışta kaybettiği beş sırayı bir daha kazanamayacaktı. Ricciardo pitin ardından on beşinci sıraya kadar düştü. Bu arada Carlos Sainz pitten çıkar çıkmaz e, Stroll'ü avladı ve burada ilginç bir sorun karşısına çıktı Ferrari'nin. E, Hamilton e, Sainz'e tur bindirdi ama tempo olarak Mercedes Red Bull'un gerisindeydi. E, belli bir noktadan sonra muhtemelen e, Red Bull'u yakalayamayacağını anlayınca Mercedes pit duvarı Hamilton da ayağını gazdan çekmeye başladı. Yani ikinciliğe razı bir tempo sonlara doğru ortaya çıktı. Sainz tabii bir tur geride, Hamilton'ın ardında olduğu için de aslında Hamilton'ın temposuyla on beş tura yakın gitmek zorunda kaldı. Burada tabii tur yemiş olan pilotun e, önde giden favorileri geçerek turunu geri alması zaman zaman yaşanan bir durum ama genelde büyük takımların şikayetiyle sonuçlanıyor böyle durumlar. E, bu nedenle de açıkçası Ferrari pit duvarını Mercedes'ten e, neredeyse izin aldığını yarıştan sonra e, öğrendik. Tabii bu belki de bu karşılıklı görüşme süreci çok uzun sürdü ve Carlos Sainz aslında lastiklerin en iyi performansını Hamilton'ın ardında gittiği turlarda kaybetmiş oldu. E, dolayısıyla Norris'i belki de eski takım arkadaşını, iyi arkadaşını yakalayıp geçme şansını kaçırmış oldu Carlos Sainz Hamilton'ın ardında kaldığı dönemde.
E, Hamilton bu arada Verstappen'den düzlüklerde çeyrek saniye kadar yavaş kaldığını telsizden e, söyledi. Devamlı bunu dile getirdi aslında. Belki de takımdan güncelleme beklediğini de e, bu mesajı da vermeye çalışıyordu. Yarıştan sonra da buna benzer bir demeç e, gördük. Arka tarafta da Perez Bottas'a yakın gitmesine rağmen bir türlü geçecek D R S mesafesini yakalayamadı Meksikalı pilot ve elli beşinci turda bitime on altı tur kala pite geldi. E, Perez e, orta hamuru e, taktı ve geriden gelip rakibini tekrar geçmek üzere bir agresif deneme yaptı. Bu arada Hamilton aynı şeyi yapabilir miydi? Aslında Perez geriye düştüğü için yapabilirdi ama Mercedes'in zaten hızı e, normal yarış temposunda Red Bull'un gerisindeydi. O nedenle o arada yaklaşık yedi sekiz saniye bir fark varken hani pitin ardından kalan on beş turda e, o farkı kapatıp Hamilton'ın öne geçmesi pek mümkün değildi. Onun için Mercedes şansını fazla zorlamadı ve hani ikinciye razı şekilde devam ettiler. Ee, arka tarafta e, Charles Leclerc, e, Tsunoda'yı ve Alonso'yu da yine agresif ataklarla e, geçti. Devamında Stroll'ü de geride bırakarak yedinci sıraya kadar tırmandı altmışıncı tura kadar geldiğimizde. Sainz bu arada son e, altı tura girerken turunu geri aldı. Hamilton'ı geçti ama o zamana kadar e, atı alan Norris Üsküdar'a çoktan e, varmıştı ve hani Norris'i yakalama şansı kalmadı Carlos Sainz'in. Sonlara doğru Mercedes'in Hamilton'a en hızlı tur denemesi yaptığını gördük. yetmişinci turda içeriye girdi Hamilton ve en azından o tek puanı Verstappen'e bırakmadı. Yarışın en hızlı turunu aldı. Fakat ön tarafta yayında da çok fazla ekrana gelmedi. Biz de bugün çok bahsetmedik. Max Verstappen kariyerinin en rahat zaferlerinden birisini aldı. Çok üstündü. Otomobil pilot kombinasyonu Red Bull Ring'de e, ve Red Bull Honda ile e, hani baskı altına kalmadan ilk virajdan itibaren bütün e, yarışı kontrol altında götürdüğü bir öğleden sonradan zaferle ayrıldı Verstappen ve e, takımına da kendi evinde üçüncü galibiyetini e, getirmiş oldu. En dominant zaferiydi açıkçası bu Max Verstappen'in. Hamilton e, en hızlı tur puan da alarak ikinci oldu. E, Bottas üçüncülüğü korudu ama Perez arayı kapattı, kapattı, kapattı. Son turda yarım saniye farkla dördüncü oldu. Bir yarım turda alsa geçebileceğini söyledi Perez ama turlar bitti ve Bottas en azından İspanya'dan sonra ilk defa podyumu yakalamış oldu. Son on turda sıralama neredeyse hiç değişmeden e, ilerledi. Norris çok yalnız bir yarış çıkardı ama iyi bir yarış çıkardı. Bu seneki istikrarını korudu. sekizde sekiz puan aldı ve yine geri kalanların en iyisi oldu. Beşinci olmayı başardı İngiliz pilot. Carlos Sainz Junior harika bir performans ortaya koydu hakikaten. on ikinci başladığı yarışı çok iyi bir ilk bölümü, agresif geçişlerle, yüksek tempoyla altıncı sırada tamamladı. E, Charles Leclerc aslında ilk turda e, o teması yaşamasa belki de beşincilik Leclerc'e gidebilirdi. Ferrari'nin performansını ve Leclerc'in performansını üst üste koyduğumuzda. Ama on dokuzuncu sıraya kadar geriledikten sonra e, Leclerc ancak e, yedinciliğe kadar çıkabildi ki gerçekten iyi bir yarış çıkardı Leclerc. Fakat yarışın başındaki problemi de aslında kendisi yarattı e, diyebiliriz. Bir bakıma hasarı azaltmış oldu Ferrari e, McLaren'e karşı. Stroll, Alonso ve Tsunoda günün son puanlarını aldılar ve takımlarına puan getiren isimler oldular. Raikkonen ve Vettel iki eski takım arkadaşı, iki eski dünya şampiyonu ilk onun hemen dışında e, yarışı bitirdi. Açıkçası çok heyecanlı bir yarış olmadı. E, Styrian Grand Prix'si Red Bull Ring'deki ilk yarış. Ve e, sanki şampiyonada momentumun e, Red Bull, Honda ve e, Verstappen cephesine kaymaya başladığına dair bir gösterge oldu. Yarışın hemen ardından e, Hamilton güncellemeye ihtiyaç duyduklarını, otomobilin düzlüklerde yavaş kaldığını dile getirdi. Red Bull'un hızlı olduğunu söyledi. Toto Wolff de sekiz yılda ilk defa yarış temposunda biz yavaş kaldık. Bu arada bu otomobili geliştirmeyi bıraktık dedi. E, Mercedes'in takım patronu. Bu da ilginç bir demeçti. Tabii iki bin yirmi ikiye de takımlar aynı anda çalışmak üzere e, çaba sarf ediyor. Kaynak ayırıyorlar. Yepyeni bir çağ başlıyor gelecek yıl. E, ve Red Bull'da momentumu yakalamış vaziyette. Ama e, bu demecin ardından hafta içerisinde e, Mercedes'in e, ufak tefek de olsa bu otomobili güncellemeye devam edeceğine dair başka haberler de geldi Mercedes cephesinden. Özetle e, Red Bull Ring'de e, Verstappen'in ve Red Bull'un üstünlüğünü gördük. MediaMarkt'la her hafta olduğu gibi haftanın önemli istatistiklerine, notlarına da birlikte bakıyoruz. Verstappen e, kariyerinde üçüncü kez starttan finish'e kadar e, gitti e, ve e, zafere ulaştı. Hiçbir pistte üç zafer almamıştı Verstappen. Red Bull Ring'de üçüncü kez kazanmış oldu. Hamilton e, kırk üçüncü kez kariyerinde bir yarışı ikinci sırada bitirdi ve Michael Schumacher'ı bu alanda yakalamış oldu en fazla ikincilik e, adına baktığımızda. Mercedes bu arada ilk defa dört yarıştır galibiyete hasret kaldı. Turbo hibrit çağında bu ilk defa yaşanıyor. Tam tersine Honda'ya bakarsak da motor üreticisi e, Red Bull'un. Onlar da bin dokuz yüz doksan bir Ayrton Senna McLaren Honda günlerinden bu yana ilk defa dört yarış üst üste kazanmış oldu. Bottas yine İspanya'dan sonra ilk defa e, podyuma çıktı. Altıncı kez bu pistte podyum gördü. En fazla podyuma çıkan isim Valtteri Bottas Red Bull Ring'e baktığımızda. Lando Norris e, üst üste sekizinci bu sene. Toplamda da on üçüncü yarışından puanla e, ayrıldı. Bu arada e, Carlos Sainz de on ikinci başlayıp altıncı bitirdiği yarışla son on beş yarışta on üçüncü kez e, bir yarışı puanla noktaladı.
E, Lance Stroll beşinci kez takımına puan getirdi ama sekizinci sıradan öteye geçememiş vaziyette şu ana kadar Aston Martin pilotu. Fernando Alonso Alpine'de performansı gittikçe iyileşen çifte dünya şampiyonu e, üst üste üçüncü yarıştan puan aldı. Tsunoda tek puanı getirdi Gasly'nin kaldığı yarışta e, AlphaTauri Honda'ya. Böylece AlphaTauri de sene başından bu yana her yarıştan puan alma istikrarını sürdürmüş oldu. Yaşlı kurt Ferrari'nin son dünya şampiyonu Kimi Raikkonen e, bu sene üçüncü kez on birinci oldu ama bir kez daha e, puanın hemen dışında yarışı noktalarken bir başka eski şampiyon Sebastian Vettel'in üç yarışlık puan alma serisi burada sona erdi Red Bull Ring'de. MediaMarkt'la haftanın kazananları ve kaybedenlerine baktığımızda kazananların tabii ki tepesine Max Verstappen'i e, yazıyoruz. Hollandalı pilot e, elindeki e, çok iyi otomobili bu hafta sonu e, hatasız şekilde kullandı ve e, kariyerinin en rahat zaferlerinden birisine imza attı. Puan farkını açmayı sürdürdü e, ve e, gayet iyi bir hafta sonu tamamladı kendi adına. Lando Norris yine kazananlar arasındaydı. Bir kez daha Red Bull ve Mercedes'lerin ardından geri kalanların en iyisi oldu. Yarışın yalnız isimlerinden birisiydi ama bu arka tarafla fark açmış olmasından kaynaklanıyordu. E, nitekim hani öndekilerin hızı düşünüldüğünde Norris'in bile tur yediği bir yarış oldu bu. Tur zamanı da çok kısa tabii ki. E, Red Bull Ring'de altmış üç saniye civarında sürüyor. Bu bağlamda beşincilik McLaren'le alınabilecek en iyi e, sonuçtu ama öte yandan tur başına bir saniye yavaş kaldığında McLaren pilotunun söylemek lazım. O nedenle hani üçüncülük savaşında McLaren'in üstünlüğü e, şu an devam ediyor. Kazananlar arasında Carlos Sainz'dan da bahsetmek lazım. E, hakikaten e, çok iyi bir yarış çıkardı ve Norris'in sadece yedi saniye ardında finişe ulaştı. E, Hamilton'ın ardında kaybettiği turlar hem lastik performansı olarak hem de zaman farkı olarak ona e, pahalıya mal oldu. Muhtemel bir beşinciliği kaçırdı Carlos Sainz Junior ama yine de gerçekten e, bu seneki en iyi yarışlarından birisini çıkarttığını söyleyebiliriz. Kötü geçen sıralama turunun ardından geç pitle sadece oraya kadar lastiklerini koruyarak ve iyi tempo tutturarak üç sıra kazandı Carlos Sainz Junior Kaybedenlere bakalım. Kaybedenlerin başı Daniel Ricciardo var. Ee, Avustralyalı pilot Fransa'da biraz olsun öne geçti ama aslında sene başından bu yana toplama baktığımızda kendisinden beklenmedik kadar geride performans olarak Lando Norris'le karşılaştırma yaptığımızda. Bu tabii sıralama turlarına ve puan tablosuna da bu şekilde yansıyor. Ricciardo sene sonuna doğru e, durumu düzelteceğini söylüyor ama hakikaten burada da e, Ricciardo için sıralama turundan başlayarak iyi bir hafta sonu olmadı. Aslında kazandığı sıraları da startın ardından beş saniyelik güç ünitesi arızasıyla kaybetmiş oldu ve e, bir şekilde takım arkadaşının beşinci olduğu bir yarışta e, Ricciardo'nun e, ancak on üçüncü olduğunu e, görebildik.
Bu arada e, Esteban Ocon kaybedenler arasındaki e, en e, dikkat çeken isimlerden bir tanesi. Kontrat imzaladığı andan bu yana, yani üç yıllık kontrat cebine koyduktan sonra şey gibi oldu Ocon. Hani futbolcular erkenden kontrat cebine koyar, sonraki sezon yatarlar ya. Ona benzer bir durum ortaya çıkmaya başladı Ocon için. Yani hem sıralama turlarında hem yarış temposunda Alonso'nun gerisinde kalmaya başladı. Bir etki yaratamaz vaziyete geldi Ocon. Tabii Alonso'nun otomobile alışması ve performansının yükselmesiyle belki de Ocon'un düşüşü e, aynı zamana denk geldi. Ama Ocon için yine hani unutması gereken bir hafta sonu oldu bu. E, Fransa'nın hemen ardından. Bu arada Sebastian Vettel de bu haftaki kötü isimlerden birisiydi. üç yarışta süren puan serisini e, burada noktaladı Vettel. E, ve hani performans olarak hem Stroll'ün gerisindeydi hem de puanı zorlayacak şekilde bir tempo tutturamadığını gördük. dört kez dünya şampiyonu Sebastian Vettel'in. MediaMarkt'la Formula bire bir programında her hafta ilginç telsiz konuşmalarından da size bahsediyoruz. Bu hafta aslında e, birkaç tane ilginç konuşma vardı. E, bir tanesi Bottas'ın e, Tsunoda'ya kahrolası Tsunoda, kahrolası aptal diye çevirebileceğim bir e, mesajı vardı sıralama turlarının ardından. Daniel Ricciardo'yu Darren diye çağırdılar pite. Hemen kendisi de e, zaten şakacı mizacıyla tanınıyor. <laughs> Buna yönelik bir e, cevap verdi. E, ama hakikaten e, George Russell'ın telsiz konuşması, e, ben en çok ondan bahsetmek istiyorum. Yarış dışı kaldıktan sonra çok dramatikti bir yandan ama bir yandan da Russell'ın aslında takımına sahiplendiğini de gösteriyordu. Çünkü yarış mühendisi Russell'dan özür diledi. Ama Russell da hani özür dilemeye gerek yok. Biz bir takımız, birlikte kazanıp birlikte kaybediyoruz. Ee, önümüzdeki hafta daha iyisini yapabiliriz e, tarzı bir cevap verdi takımına. Ve e, hani yaşadığı büyük hayal kırıklığına rağmen aslında e, hani takımının da moralini bozmayacak şekilde e, güzel bir cevap verdi George Russell. Bakalım Russell'ın Williams'taki e, puansız serisi ne zaman sona erecek? Ben de büyük bir hevesle ve merakla bekliyorum. Bu haftalık bu kadar. MediaMarkt'la her hafta olduğu gibi e, yarışı birlikte analiz etmiş olduk. Red Bull Ring'de e, yeni yarış yine bu hafta sonu hemen Cuma, Cumartesi, Pazar koşulacak ve e, devamında e, İngiltere, Macaristan şeklinde Formula bir takvimi ilerlemeyi sürdürecek. Biz de e, Socrates ekranlarında keyifle bu sezonu takip etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla bugünlük bu kadar. Tekrar teşekkür ediyoruz hepinize Formula bire ve Sokrates'e karşı olan ilginizden dolayı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.